Arkadaşlar merhaba. Bu domateslerimizi otomatik sulamalı toprak altından suluyor bu. Pet şişeyle diktik. Bunlar 10 litrelik şişeler. 5 litrelik şişe de kullanabiliyoruz. Şişelerimizi tabandan 10-12 santim yukarıda 3. boğumdan şişe çevresine 4 delik attık. Matkapla veya çiviyle. Ve bu delikler toprağın 15 santim altında kalacak şekilde toprağa gömdük. Kenarlarına domateslerimizi diktik. Bu şekilde 3 veya 4'lü. İkili fark etmez. Cinsine göre domatesin. Bunlar daha 38-39 gün oldu. Domates vermeye başladılar. Şimdi domateste budama çok önemli. Eğer budama yaparsak, ben senelerdir domateste kesinlikle budama yapmıyorum. Çünkü budama yaptığımız zaman dalları buduyoruz, yaprakları buduyoruz. Tek dal üzerinden verim alıyoruz genelde. Ancak bu şekilde gördüğünüz gibi bütün yan dallarda çiçekler var. Altlarda domatesler var. Üstlerde devamlı böyle çiçeklerimiz var. Tüm domateslerde bu söz konusu. Bunlar 3'erli 4'erli veriyor. Bunların 3-4 tanesi 1 kilo gelir. Aynı şekilde yine burada domateslerimiz, her dalında domates var. Budama yapılmasındaki asıl amaç şu. Eğer bunu satıyorsanız bir veya iki seferde ürünü hasat edip satmak en mantıklısı. Çünkü başka bir ürüne geçmek gerekiyor. Ancak doğal istiyorsak, ben bu şekilde tamamen doğal istiyorum. Gübre, ilaç, hormon hiçbir şey yok. Bahçemiz böyle otlu. Bunu dikimden 35-40 gün önce belli 40 santim civarı derinliğinde alt üst ediyoruz. Bu bir ayda 40 günde gübre oluyor. Bu gübre olarak yeterli oluyor. Bu şişelerde diktiğimiz zaman buna 4-5 litre su koyduk. Hepsi o. Fidelerimizi diktik. Can suyu verdik. Ve şişelere 5 litre, 4-5 litre civarında su doldurduk. Bu şişelerin özelliği şu. Altta deldiğimiz deliklerden su hızla toprağa geçiyor. Toprağa yana ve derinlere, yanlara ve derinlere çok geniş bir alana yayıyor. Toprak nemleniyor ve kökler de nemi takip eder. Kök gelişimi çok kuvvetli oluyor. Kök gelişimi kuvvetli olunca domates de bu şekilde kuvvetli oluyor. Fazla su vermediğimiz için ilaca gerek kalmıyor. Çünkü bütün hastalıklar, bütün böcekler bitkilere fazla aşırı sulamadan dolayı gelir. Bunlarda hiçbir hastalık olmuyor, şimdiye kadar olmadı.
Altlarını çapalamak gerekiyor. Devamlı çapalıyoruz. 5-6 gün önce bir yağmur yağmıştı. Çapaladık. 2 gün önce. Dün bir daha septi ancak toprağa geçecek bir yağmur değil. Çapaladığımız zaman toprak hava alıyor, toprak çalışıyor ve kökler de rahatlıkla besini temin ediyor. Zaten çok geniş bir alana yayılıyor köklerimiz. Ve bu şekilde domatesler büyüyor. Budama yapmayınca her yan daldan çiçek açıyor arkadaşlar. Altlardan üste doğru devamlı böyle gidiyor. Ürünü hemen hemen 3'e 4'e katlıyoruz. Verim olarak ve kaliteli verim oluyor. Ve bunları budamadığımız zaman gördüğünüz gibi toprağı kapatıyor. Şimdi burada 1 metre ara vermiştik. Burada 1,40 1,50 ara verdik. İki domates arasında. Bunlar yine de bu toprağı kapatıyor. Toprağı kapatınca toprak sıcaklarda güneşten etkilenmiyor, ısınmıyor. Toprak ısınmayınca kökler de ısınmıyor ve çok rahat şekilde çalışıyor. Bu şekilde devam ediyor. Yan dal budaması olmayınca bitki budama yapınca önce yaralarını tamir etmeye çalışıyor ve zaman kaybediyor. Ancak budama yapmazsak bu şekilde her tarafı kapatıyor ve toprak güneşi görmüyor. Serin kalıyor. Malçlama yapmaya gerek kalmıyor. Bu doğal bir malçlama. Bu şekilde kaliteli ve bol ürün alıyoruz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.